Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaçış haritalarına devam ediyoruz. Bugünkü haritamız neydi lan bu haritanın ismi? Haritanın ismini unuttum. Ya bir şeyin hapishanesinden kaçıştı herhalde, bilmiyorum. Bir hapishanede görevlisi olduk şimdi, güvenlik görevlisi olduk. Bakalım şu patrondan kaçacağız herhalde. Şu bizim patronumuz olması lazım. Anam, adam ekrana birden bir spawn oldu. Dur. <laughs> Şu bizim patronumuz olması lazım. Büyük ihtimalle bundan kaçacağız herhalde. Ya bilmiyorum. Oyun ismini unuttum şimdi de, öyle bir şeydi. Oyunun ismi bir şey, şu adamın ismini yazıyordu, ondan kaç falan diyordu. Neyse. Oyunu oynayıp göreceğiz zaten ilerleyen zamanlarda. Video geçmeden önce sizden ricam, açıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oğlum bir ses yapmayın be. Ana bir durun be kardeşim. Şöyle bir dakika. Heh, tamam. Evet, video geçmeden önce sizden ricam, açıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi seslerimizi normal bir şekilde arttırmamızı yapalım hocam. Aynen az önceki gibi. Tamam. Evet, gidelim. Nereden başlıyoruz? Yatak odası mı? Şurası mı? Burası sadece çalışanlara özel diyor. Burası oldukça karanlık. Daha iyi görebilmek için el fenerini kullanabilirsin. Okey. Ama buradan mı başlıyordu acaba? Bir dakika. Yo, bir dakika, bu ne? Ha, buradan. Ha tamam, buradan. Tamam. Buradan gücü açtık. Şimdi bizim kapımız açıldı herhalde. Ne oldu lan? Oo. Bir sesler geldi. Bir alamet geldi. Uy, aha kapı açılmış. Ananı satayım, patron gitmiş. Bay Comic Dummy nereye gitti? Tamam, adamın ismi Bay Comic Dummy'ymiş. Bunu öğrendik burada. Şu telefonu sessiz alayım. Biraz droplara girebilir belki videoya. Çünkü arkada benim bilgisayarda çok şey çalışıyor şu anda. Derken bir dakika, biraz sesleri kısalım. Bir tık kıssak yeter. Benim şimdi arkada bilgisayarda biraz çok şey çalışıyor. O yüzden biraz kasmalar arada droplar olabilir. Şimdi neyse, oyuna odaklanalım. Abi buradan gitmiş lan bizim patron. Patron. Neyse. Oo evet. Şu anda başladı hocam. Anan. Anan. Ama değmiyorum ki ben. Duman geçtikten sonra geçiyorum. Kapat. Dur. İlkte de ölmezsin be hocam. Lan. <laughs> Oğlum değmiyorum ama, değmiyorum hocam. Alo. Değmiyorum. Zıplayarak mı geçeceğim illa? Ha, değmedim ama bak zıpladım. Neyse. Hop. Şöyle bir yavaşça, tamam. İlk bölümü geçtik. Devam edin diyor. Aç abi şunu. Bunun belli bir süresi var herhalde. Hop. Yo. Güzel. Bay Dummy'den, Bay Comic Dummy'den kaçıyoruz. Eğlenceli oyun 1. Aha. Biraz Five Nights at Freddy's havası aldım ama bilemiyorum. Ananı satayım. Işıkların oldu. Uzaktan bir şey duyabiliyorum. Işığa gidiyoruz hadi. Işığı açmadan oynayacağım.
Ama imkansız gibi bir şey. Işığı açalım hocam. Ananı satayım, bu dummy geliyor. <gasps> Dummy geliyor, dummy. Ya lele ya dummy. Dummy geliyor, dummy ya lelelli. Dummy geliyor. Yakalayacak bu beni. Benden hızlı koşuyor bu. Bu benden hızlı koşuyor. Beni yakalar bu. Dummy geliyor, dummy ya lele ya dummy. Dummy geliyor. Oğlum şunu yakala lan. Allah, dibimde. Dibimde. Oğlum yakalayacak. Vallahi yakalayacak, billahi yakalayacak. Patron dur dur. Vallahi bak dur. Tamam maaş istemiyorum. Tamam yok, kovalama beni. Tamam maaşımı vermesen de olur, boş ver. Tamam bırak benim peşimi. Manyak herif. Bırak. Kovalıyor. Ya nereye gideceğim? Gideceğim yeri de bilmiyorum. Allah yakalayacak bu beni ha. Önümü göremiyorum ki, anasını satayım. Aha. Aha gidiş yerini buldum. Gidişi buldum. Gidişi buldum. Kaç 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 kaç. Patron kovalayıp durma bak. Ekrana kafa da atıyorsun zaten. Önümü göremiyorum. Soldan. Abi yakalayacak. <laughs> Yakalayacak. Dibimde. Kaçtım. Kaçtım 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 kaçtım. Oh. Huh, ucuz atlattık abi. Vallahi yakalanıyorduk. Ananı satayım, korktum ben. Boşluk sandım. Vallahi yakalanıyorduk abi patron. Ya oyun kasma işte be kardeşim. Kasma işte. Arkada çok şey çalışıyor. O yüzden biraz kasması normal yani. Atla. Oyun kasma. Tamam atladık. Eğlenceli oyun 2. Squid Game mi? Abi Squid Game. Okonako. Ananın. Bir dakika. Grafikler düşükte diye mi oldu? Göremedim çünkü adam. <laughs> Bir dakika. He, grafikler düşük değilmiş. Bir dakika. Ondan mıymış la harbiden? Evet oğlum, grafikler düşükte olduğu içinmiş. Tamam 2'de oynayalım. Dur. Bakıyor. Koş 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 koş. Dur. Koş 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 koş. Dur. Anan, iyi tamam, bir şey olmadı Allah'tan. Koş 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 koş. Let's go let's go. Go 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 go. Dur. Güzel. Go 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 go. Dur. Tipine bomba attım. Geçtim. <laughs> Geri zekalı. Enayi kafasına atom bombası attım. Aha. Ananı satayım, eğilme yok oyunda. Abi oyunda eğilme yok. Buradan geçersem ölürüm ki. Aa ölmüyoruz. İyi ne güzel. Çıkalım yukarıya hadi. Hop. Bu asansör sesi bir yerden tanıdık geldi bana ama bilmiyorum.
Bilemiyorum şimdi. Hoppala cuppala hocam. Yapıştır. Geldik. Eğlenceli oyun 3. Bu ne? Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Bu bloklara tırmanarak dev robottan kaçınmam gerekecek. Aa, 10 oy oy. 10 saniye sonra başlıyor. Bu kulelere falan tırmanacağız. Robottan kaçmak için. Anlarını satayım. Bunlar ne? Dans etme yeri. <clears throat> O zaman olaya giriyoruz hocam. Ya Allah. Güvenli bir yere git. Hemen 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 hemen. Tamam geçtim abi, ben güvenli bir yerdeyim şu anda. Beni öldüremez ki. Kuleyi yıkıyor. 30 saniye dayanmamız lazım. Lan kuleyi yıkma şerefsiz. Geliyor. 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 10 saniye daha tam burada oyalanır abi. Burayı yıkarken oyalanır. Tamam çerez ya. Çerezmiş. Tamam. Ya orayı yıkarken ben kaçarım. Survived'in. <laughs> Survived'in yani kaçtın demek istiyor. <laughs> Kurtuldun. Güzel. Aha Allah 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 Allah. Nereye gidiyoruz? Ananı nereye gidiyoruz oğlum böyle? Heh. Geldik. Hop. Aç burayı. Aha. Mekana geldik. Bu depoda gerçekten karanlık. Flashlight'ımı kullanmak için iyi bir zaman olacak. Kullanmıyorum lan. Kullanmayacağım. Zaten bir işe yaradı. Ananı sat. Evet. Bay Dummy'ye hazır olun. Ananı satayım. Ben de çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı. Beni yakalayamaz ki bu enayi. Bu enayi gelene kadar ben 10 kere kaçarım da bundan. Ananı satayım. Fake hop. Çıkma sokağa çıktık. Ama fake'imizi güzel attık. Şimdi gidiyoruz. Haydi oğlum. Yardır. Koş. Koş geliyor. Patron geliyor arkadan koş. Aa buradan buradan buradan. Hop şuradan bir atla, hop şuradan aradan gir. Abi, Poppy Playtime gibi ya. Havalandırmadan giriyoruz falan. Kovalıyorlar bizi. Yani her oyunu birleştirmişler biraz. Squid Game var. Poppy Playtime var. Şey var. Five Nights at Freddy's havası var. Var da var. Şimdi araba mı süreceğiz? Aha araba sürüyoruz. Ananı satayım dur. Oğlum bu araba <laughs> çok çok değişik lan, bir dakika. Karakter tipe bak. Havalı havalı hareketler yapıyor. Kendi kendine yapıyor ha onu. Ben yap anan al. Yaparsın öyle hareketli havalar. Hareketli havalar ne ya? Yaparsın öyle havalı hareketler. Olursun zor işte oğlum, öyle havalı hareket niye yapıyorsun? Dümdüz gitsene. Hayır, kendi kendine arabayı ters döndürüyor bak, mala bak.
Ananı ay, bu benim mallığıma gitti. Bu benim mallığıma gitti. Ama yani saçma yapmışlar bu bölümü. Bu bölümü acayip saçma yapmışlar. Atlayamıyor ki abi araba. Ben nasıl gideceğim burayı? Araba çok yavaş kalıyor abi. Ben burayı kesiyorum gençler. Burayı çok izletmeyeceğim size. Hatta belki de buralara bile izletmem abi. Ben buraları bayağı bir keserim yani hatta. Direkt hiç izletmem size burayı. Boşuna siz de boşuna sıkılmayın. Abi yani sonunda geçtim ya gençler, yeter. Vallahi ayar oldum, sinir oldum ya. Çok saçma yapmışlar abi bölümü. Ya şurada başlıyorsun. Şuradan şöyle geliyorum, böyle gidiyorum. Hatta bak grafikleri arttırınca gözükür belki. Bakayım, yok gözükmüyor. Neyse grafikleri normal haline getirelim. Abi çok saçma yapmışlar ya. Gördünüz zaten. Bir iki bir kere izletip kesmişimdir büyük ihtimalle. Çok izletmemişimdir. Ama neyse sonuçta geçtik, tamam. Önümüzdeki yollara devam edelim. Eğlenceli oyun 4. Sarı boru mu? Nereye gittiğini merak ediyorum. Hemen atlayalım o zaman. Şimdi bir de Mario'ya giriyoruz. Hop Mario. <laughs> Aha vallahi Mario. Dırıt dıt dırıt dıt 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 dırıt, bir şey kovalıyor. Dınınını dırıt dıt dıt dırıt dıt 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 dınını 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 dıt dıt dınıt dınını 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 dıt dıt dırıt dırıt dıt dıt dırıt dırıt dıt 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 dırıt dıt dırıt dırıt dıt dırıt dıt dırıt dıt dırıt dıt dırıt dırıt dıt dırıt dıt dırıt dıt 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 dırıt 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 dıt dıt dırıt dıt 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 dırıt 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 dıt dırıt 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 dıt dıt dırıt. Ananı. Oradan bilerek aşağı atladım biliyorsunuz mu aslında? Karşıya atlayacaktım da. Mario'da da normalde oradan boruya atlanıyor ya. Acaba dedim orası boru mu dedim. Atladım aşağı. Demek ki orası değil miydi acaba ya, bilmiyorum. Ama yok, bizi farklı yere at. Bir dur be karakter be. Bizi farklı yere attı. Orası olması lazım normalde. Ha buradan gidiliyor. Hadi gidelim. Yok doğru yer ya herhalde. Aynen doğru. Büyük ihtimalle ileriden gitseydik ya yine buraya atacaktı ya da ölecekti. Hoppala. Abo burada lan Bay Momiler ölmüş burada. Bay Momi miydi? Domi miydi? Bunun ismini de unuttum. Bay Domiler ölmüş bir dakika. Buna deyince ölüyoruz değil mi? Büyük ihtimalle ölüyoruz. Aynen öyle. Bir denedim. Denedim hocam. Onlar orada boşuna yerde yatmıyordur yani. Ne değmeden şöyle aralarından. Hoppala geçtik. Koş karakter koş, bir güvenlik görevlisi patron bizi kovalıyor ya. Eğlenceli oyun 5. 6 oyun var herhalde. Aha basket mi atıyoruz? Düşen platform oyunu benziyorum. Düşen platformdan kaçınman gerekiyor falan. Abi yine mi Squid Game mantığı var acaba? Tamam platformlar düşene kadar karşıya geçmemiz lazım.
Tamam, karşı bir dakika, tamam da karşı tarafa nasıl geçeceğiz? Karşıya geçiş yok. Dur, dikkatli olalım. Hop yavaş. Hop yavaş, sakin. Allah. Ananı satayım, tek platform kaldık. Aha. Ha tamam. Ölüyorduk vallahi. Tam tek platformda kaldık. Ama bitti. Deniz. Deniz. Çıkış. Çıkış olması lazım. Çünkü bir tane oynadığımız bir oyunda yanlışlıkla bir yere girmiştim. Orada deniz yazıyordu. O çıkıştı aslında. Büyük ihtimalle bitti şu an. Oradan hatırladım. Yani oyunu şimdi Türkçe'ye çevirince bazen değişik çeviriyor da o yüzden. Şimdi bir tane oynadığımız bir oyun vardı. Orada ben yanlışlıkla bir yere tıklamıştım. Orada bir satın abi de deniz diye bir kısım vardı. Denize tıkladım. Çıkmıştı o kısımdan. Bu da büyük ihtimalle buranın çıkışı anlamına geliyor. FPS'e geçelim. Ama FPS'de bir şey görünmüyor. FPS'e geçmeyelim. Aha, nereye gidiyoruz lan? Ya Allah, karanlığa bir doğru gidiyoruz ama hadi bakalım. Tren bizi bir yere götürüyor da nereye götürüyor bakalım. Aha, Allah, ne oluyor? Allah Allah Allah, tren paramparça oldu. Allah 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 Allah, sadece kokpit kaldı. Şey, kokpit ne alaka ya? Şöyle kaptan koltuğu kaldı ve bitti. Son game. Aa, son oyun. Dur biraz yakınlaştıralım şunu. Heh. Son bir oyun da büyük ihtimalle boss fight derken evet, boss fight. Silahı alalım. Evet, atlayalım aşağı. Ha buraya, ha bir dakika. Gel bakayım buraya. Bacaklarına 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 vurun lan. Vurun kahpeye, vurun kahpeye. Tamam, bir bacağı gitti. Kaldı 3 bacak. 4 bacak gitti, 3 bacak kaldı hocam. 3 bacaklı kaldı, hadi. Hadi 3 bacak kaldı. Evet, kaldı 2 bacak. Hadi sık. Sıkın çocuklar. Gerçi burada benden başka kimse yok. Yok, var var. Sıkın lan. Sık sık sık. Tek bacaklı kalacak, sık. Ha, tek bacak kaldı. Dur ama onu dolaşmam lazım onun için. Ben o bacağını nasıl devireceğim? Neyse vuralım mı? İlla ki bir şey olur ya. Aa patladı. Aa patladı lan, tamam tamam, bacağı vurmaya gerek yokmuş. Güzel. Sen kazandı. <laughs> You win. Hadi bakalım. Let's go hocam, kazandık. Ve 20. bölümde oyunumuz bitti. Güzel oyundu ama o araba bölümünden gerçekten hiç beğenmedim. Anam sallanıyoruz lan. Ördek reise bindik, dur. Tatravalliye binelim bir de. Ama karşıya birinin binmesi lazım. Ya dediğim gibi o araba bölümünden biraz puanını kırdım abi. Çünkü çok saçma yapmış o araba bölümünü.
Yapacak bir şey yok. Allah! Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Atlasam ne olur? Aha uçtum lan. Aa dönüyor hala. Sallanalım biraz. Oo yeah abi. Allah! Lan ne oluyor? Dur. Ananı satayım, düştük aşağı. Peki bir dakika. Şimdi bu adamın diğer oyunu neymiş? Oyunun sonunda bir ışınlanma yeri var. Oraya bir bakalım. Bakalım diğer oyun neymiş. Bir dahaki videoda da, bir dahaki kaçış haritamızda o oyun olur. Bakalım abi, şuradan bir ışınlanalım. Aa palyaçoyu attı. Biz palyaçoyu oynamadık mı lan? Evet, bu palyaçoyu oynamış olmamız lazım. Neyse. Oynamadıysak da bir dahaki videomuzda bunu oynamış oluruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Uzun zamandır obby çekmiyordum. Bu kaçış haritalarını çekmiyordum. Ben de özledim bayağı kaçış haritalarını. Aa, işte çekmiş olduk. Bir dahaki videoda bunu oynamadıysak bu kaçış haritasını oynarız. Neyse, fazla uzatmayalım. Videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı, sol üstte bir video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Orta çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.